Abdest alırken yapılması yasak olan şeyler. Abdest alırken yapılması yasak olanlar 12'dir. Bunları yapmak haram veya mekruhtur ki şunlardır. 1. Halada kırda abdest bozarken kıbleyi öne arkaya getirmemelidir. 2. Taharetlenmek için bir yanında avret yerini açmak haramdır. 3- sağ el ile taharetlenmemelidir. 4. Su olmadığı zaman gıda maddesi ile, gübre ile, kemik ile, hayvan gıdası ile, kömür ile ve başkasının malı ile, saksı, kiremit parçası ile, kamış ile ve yaprak ile ve bez ile, kağıt ile taharetlenmek mekruhtur. 5 abdest alınan havuza tükürmemeli ve sümkürmemelidir. 6. Abdest ağzasını hududundan pek aşırı veya eksik olarak yıkamamalı ve üçten az veya çok yıkamamalıdır. 7. Abdest ağzasını taharette kuruladığı bezle kurulamamalıdır. 8. Yüzü yıkarken suyu yüze çarpmamalı, alın üstünden aşağı doğru dökmelidir. 9. Suya üflememelidir. 10. Ağzı ve gözleri sıkı kapamamalıdır. Dudağın görünen kısmında ve göz kapağında ıslanmadık az bir yer kalırsa abdest kabul olmaz. 11. Sağ el ile sümkürmemelidir. 12. Başı, kulakları veya enseden birini her defasında eli ayrı ayrı ıslatarak birden fazla meshetmemelidir. Her defasında ıslatmadan tekrarlanabilir. Misvak kullanmak. Abdest alırken misvak kullanmak sünnet-i müekkededir. Hadisi i şerifte buyuruldu ki: Misvak kullanarak kılınan namaz misvaksız kılınan namazdan 70 kat üstündür. Siracül ve Haç kitabında misvak kullanmanın 15 faydası olduğu bildirilmektedir. 1. Ölüm anında şahadet kelimesini söylemeye sebep olur. 2. Diş etlerini kuvvetlendirir. 3. Balgamı giderir. 4. Safrayı keser. 5. Ağız ağrısını giderir. 6. Ağız kokusunu giderir. 7. Allahü Teala ondan razı olur. 8. Baş damarlarını kuvvetlendirir. 9. Şeytan gamlanır. 10. Gözleri nurlanır. 11. Hayrı ve hasenatı çok olur. 12. Sünnet ile amel etmiş olur. 13. Ağzı pak, temiz olur. 14. Fasihü'l-lisan olur. Yani güzel konuşur. 15. Misvaklı olarak kılınan iki rekat namazın sevabı, misvaksız olarak kılınan 70 rekat namazın sevabından daha çok olur. Misvak, Arabistan'da yetişen erak ağacının dalıdır. Düzgün ucundan 2 santimetre kadar kabuğu soyulup, burası birkaç saat suda tutulur. Sonra ezilince fırça gibi açılır. Erak ağacı bulunmazsa, zeytin dalından yapılır. Kadınlar, misvak yerine, misvak kullanma sünnetine niyet ederek, sakız kullanmalıdır.